Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle magma kek yapacağız. Şimdi muhallebisini yapıyoruz. Arkadaşlar un ve nişastayı karıştırdık. Buraya döküyorum şimdi onları. Arkadaşlar bir bardak şeker ve bir litre süt. Dökülecek sandım. Sanırım biz büyük bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi çıkartıyorum. Aygazımı koyuyorum ve karıştırıyorum. Arkadaşlar biz bunu yapınca sizinle gene birlikte olacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhallebimiz oldu. Şimdi tereyağı ve şeker vanilyini atıyoruz. Şunu çekelim. Aa, yumuşacık olmuş bu. Soğuktu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ılıyana kadar <clears throat> ılıyana kadar bekletiyoruz. Arkadaşlar malzemelerimizi gördüğünüz gibi hazırladık. Şimdi şekerimizi ve yumurtalarımı kırıyorum.
Bir dakika.
Allah gidiyordu. Arkadaşlar şimdi mikserimle köpük köpük olana kadar çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şimdi yağımı ve sütümü katıyorum. Bir bardak yağ, bir çay bardağı yağ, bir bardak, bir su bardağı da süt. Karıştırıyorum. Arkadaşlar tombiş oldu ya. Evet arkadaşlar şimdi unumu elemiştim. Unumu atıyorum. Evet. Unumu atıyorum. Arkadaşlar kabartma tozu ve unumu eledim ve aynı kaba koydum. İki bardak un attım bu arada. Olmuş olmuş oluyor arkadaşlar burada. Arkadaşlar üç üç tane yemek kaşığı kakao. Arkadaşlar bu arada biz kekini yapıyoruz. Onu söylemedik. Evet. Şimdi yeniden karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, bismillah. Döküldü. <coughs> Arkadaşlar biraz da şunu şöyle açayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip tombiş bir kek oldu bu. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi fındıklarımızı döktük. Karıştırıyoruz spatulayla. Arkadaşlar oldu diye düşünüyorum. Şu tarafı bir daha. Şu kenarları olmadı. Heh. Sıyırdım. Spatulamı koyuyorum. Arkadaşlar şimdi döküyorum. Arkadaşlar bu arada kelepçeli kalıbım. Altında yağlı kağıdım. Yanlarına da yağ sürülmesi lazım yapışmaması için. Hepsini döküyorum. Birazcık alıyorum. Şimdi yayacağım birazcık. Spatulayla yayayım. Evet, yardım alacağım. Hepsini dökmeye çalışıyorum şu anda. Evet. Oldu. Arkadaşlar şimdi ay çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar şimdi yaptığımız muhallebiyi gördüğünüz gibi soğuttuk. Elime dolaştı bu arada. Ortasına doğru yayacağız. Çok güzel oldu bu arada arkadaşlar ya. Evet. Ortasına koyacağız arkadaşlar sadece. Bismillah. Arkadaşlar. Gelmiyor, yapış yapış. <laughs> Yürü yürü. Arkadaşlar zor geliyor diye düşünüyorum. Gene yardım alıyorum. Ay tam gitti. Arkadaşlar inşallah güzel olur bu.
Evet. Evet arkadaşlar, spatula gene. Evet arkadaşlar. Şimdi fırınımıza koyuyoruz. Arkadaşlar yüz yetmiş derecelik fırınıma koyuyorum. Ah. Evet, gidiyor. Evet, açıyorum. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş derece şöyle. Arkadaşlar şimdi pudra şekerini üzerine serpeceğim. Arkadaşlar inşallah güzel olmuştur. Oh, oldu. Arkadaşlar şimdi tadına bakıyoruz. İlk önce bir yudum su alayım. İlk önce kakaosundan alıyorum. İnşallah düşmez. Düştü ama ya. Hmm. Arkadaşlar hatırlarsanız fındık katmıştık. Fındık lezzetini vermiş. Güzel. Şimdi muhallebisinden yiyoruz. Hmm. Birazcık şeker az. Ama çok güzel olmuş gene. İkisini bir arada yiyoruz. Arkadaşlar bu arada tavsiye ederim, çok güzel olmuş. Cheesecake sevenlere hele tavsiye ederim. Bayıldım ya. Bir numara. Bence bu bayağı bir like toplar arkadaşlar. Abone, like atın. Yana yorum.